Ha, item full ya. Dual Opal üç var. Dual Roach üç. dokuz Dragon Set, on Raptor. Tos üç, Nek bir falan. Gel Raza vurayım Mesut. Aleykümselam Okan, hoş geldin. A P bilmiyorum, bakmadım. beş bin sekiz yüz otuz bir. S T R L altı bin yüz bir.
West oraya.
Evet, sendeyiz dayı.
Atles atles atles. Aldım atles set tara kafama. Yeni birliğe vur, yeni birliğe. Dokan ne var üstünde? Kürün geldi.
Malis.
Kes kes. Kafam tor attı gel.
Üstünü doldur, evet.
Böyle. Aynen sürekli dolacak. Kürünü aldım.
üç dört üç dört kilo aldım dayı. Koşuyorum aşağı doğru.
Tamam süpersin. Sol arkada.
Direkt koşuyorum.
Solu gitsene. Sol git desin ben de. Evet solu git. Ortaya tor atacağım direkt. Koş. Git git.
Mece vuruyorum.
Sola attım torment. İnşallah fail yemem.
Öbür mece vuruyorum.
Kes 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 desin ben de. Çık çıkmıyor bak çıkma kes. At des at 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 des at Z tara at.
Atacağım atacağım atacağım. Dayan. Tut kendini.
Evet Z tara. Ya kit yedim. Amına koyayım ya.
Ha, üstüne vuruyorum.
Muhtemelen. Bostrat Z tara. Kürümü aldım. Kılıç sil kılıç sil. Ya siz nereden aldım onu? Aldım onu. Desin bir daha bende Dokan hazır. At çık at çık at çık kalkan tak. Beni dinle sat. Vur arkandaki hasta birle. Kürün geliyor havada. Kürünü aldım. Vur. Yakın pres çeksene sağda birle. Sıkılmat burada böyle. Kendim.
Hasta koştum, hasta koştum. Durmuyor.
Tamam birle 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 evet vur vur vur. Yedi vur vur. Ben de skill atıyorum ne olacak? Hemen sola sol tara sol tara. D böyle birle.
Gerek yok.
Oyun mükemmel doluyor ya.
Arkandayım, geliyorum.
Kürünü attım. Arkada evet pres pres pres.
Bir yapamayı satıyor bana ya.
Ponçeye vur D böyle. Halil ölme. Dokan kür.
Geldim.
Toplu oka potbas. Bostrat. Ölme. Kortison kür. Evet Z'den vur. Floyd yedi Floyd Floyd Z'den vur desin ben de.
Açılırsa şey yapacağım.
En sol evet evet D B'li birle. Pres pres. Simit Smite Temer'la D B'li. Birliğe, birliğe yaklaş gözün biliyorsun Doğukan seni fırladım. Bot basarsın. Birliğe sen de sola git birliğe vur birliğe vur birliğe vur.
Şöyle buraları yayın.
Gelişine tek at. Desin ben de sola git sola git desin ben de sola git. Sola git evet desin ben de. Pres kesseniz evet. Pres beyler.
Şerif lan Ali.
Arkana dön tek at yedi. Ölüme geldi adam lan. Bir ice yiyeceksiniz muhtemelen. Kür spam diyorum. Korksana kür spam. Z'den vur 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 vur. Z'den vur. Attım torment. Desin ben de hazır at. Şu salağa tek at. Görmüyorum ben şu an yetmiş ikiliyim. Görmüyorum. Kestiniz onu. Soldan gelen sağdan gelen biri de böyle. Düşür eline. Kes artık lan. Nemeci mi çekti?
Hı hı.
Sol arkaya meyi çekti koş.
Sana bak lan üstü çıktım demeyin.
Desin ben de desin ben de koş.
Hazır.
At scream at vur. Birle durmuyorum. Malis'e durmuyorum koş. Aa adam sildi arkadan lan.
Dayı çıplak gelmiş. Sinek babası. Ölür mü Eko'ya?
Uzaksın ha.
Resul diyor pardon. Kusura bakmasın. Murat Ukrayna'da hapse girmişti.
Kanka asas başladı içine vur.
Evet. Maalesef.
Priest de vur lan. Yani silmek istemiyorum.
Ben görmedik ki biraz.
Eyle eyle kürüst eyle.
Resul neredesin lan?
Boyun büken kesiyor. Arkada lan. Kürünü attım. Dön arkada vur zaten sen de Okan. Aynı isme vurun lan. Tor attım oraya değmedi ya. Ice yedim. At des şu salağa tek at ya. Sen ne yapıyorsun? At vur şuna. Malis'te Malis'te kes. Ben silemem. At des at des.
Lan koş lan koş.
Kürümü aldım. Alacağım kürlerinizi. Devam et. Kendim kürlüyorum şu an. Evet evet vur. Z'den vur. İsim verseniz oğlum.
Oğlum bu Price, bu Price yürüyerek heal atıyor lan. Beniz'i.
Attım kür.
Ciddi misin? Hangisi?
Beniz.
Ayrıca rezistansı yok. Bir şey yok.
Dresde mi?
Evet.
Bence de katılıyorum.
Mage'i kesersin Mage'i. Bence bu serverda ya tabii mele bazı da hani. Bunu da kes lan. İbanez. Bu muydu bu şey dediniz?
Ha bu.
Değildir lan.
Bence onu başkası ayar falan attı. Halil. Bilmiyorum ama.
Ama elini kaldırdı koşarak.
Patladı o. Tor dediyse patladı o. Vur.
Neydi?
Bunu da vur.
Manis attı adam bak.
Bana.
Fark etmez. Sen bilirsin.
Dön sağlı kes şunları ya. Attım tor. Kes.
Önce şu A F K'ye geçeceğim. Bu benim içimde kaldı biraz. Kesemedim.
Ne var bilmiyorum da. Konuş bir.
Subside tor. Tersteyim atacağım deskent. Attım.
Bir daha kendim kürleyeceğim.
Birini çıkarttım kanka.
Evet kafama oyna, kafama oyna, kafama oyna kanka evet. Al.
Tor var mı?
Açılıyor. Attım tor kafama. Kafama, kafama, kafama.
Birini daha çıkarttım. Birini daha çıkarttım. Geldim direkt.
Tam birliğe vur. O birliği kür aldı Malis bir daha. Birini kaldırdı.
Bırakmam ölecek o zaman.
Sap, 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 sap.
Öldü. Öbürüne vuruyorum.
Aldım kürünü. At bana şu piri, at des bana şu kafamdakini vur.
Bir daha desemi attım.
Buna lan.
Kaçıyor dayı. Adam uçtu. Bir anda uçtu kanka. Vuracağım.
Eko vur, <laughs> tut eko vur.
Deniyorum.
Soldan tut eko vur sen de.
Denedim de skill deneyeceğim.
Değil.
Dur. Press'e döndüm.
Pres D B, D B Malis solda pres. Son atacak.
Şey oluyor böyle. Deskent atınca bir anda uçuyor ya adam. Öyle oldu.
Aha.
Bunun Raptor'un piyasası ne? Bilmiyorum valla. B P'ye vuruyorum.
Hadi vur.
Soldaki press'e koştum.
Soldaki pres D B'li kanka o.
Sağa koştum direkt ya.
Sağına attım torment.
Kör.
Aldım.
Kör dayı.
Ne yedin? Ne yedin? Ne yedin?
Yok bir şey yok. Kör.
Okan dön benim yakına kes lan. Birliğe. Malis de var. Kes D B'li Malis lan. Ne oldu? Skill vurmuyor.
Yok vuruyorum dayı.
Aha öldü bu sefer. <laughs> Doğru lan biz S V A P şey basmadık değil mi? Basma zaten. Bir şey basma.
Hı.
Yine önümüz var Resulullah.
Hı, gördüm. Bu arkadaki ezikler ayıklasana.
Kanka şey mantıklı.
Boş oluyorlar.
Bence sap atıp direkt press, tor süper warrior falan.
Aynen. Tamam şunu kes. Şu birliği kes.
Okçuya gelsem okçu keseceğim. Birliğe vuracağım ama press'e döndüm.
Ona vur, ona vur.
Press'e döndüm.
Tamam Pres dön. Pres D B Tor Dokan. Pres D B Tor. Varyo'ya kür attı bu arada. Ha, toplu kürmüş lan. Öldü ama Malisli kürüstü.
Tam öyle keseceğim. E bunlar aradan çıkartmamız iyi oldu.
Tamam. Çektiler. Git içine kadar sabit.
Ha, bunlar aynı parti.
Aynen. Ee,
altı K A P var. Okçuya falan var. Önce onları gelsin, onları çıkartmaya çalışacağım biraz. Elimi düşürmesinler.
aynen kanka devam et.
Sağ koştum. Esnafsa. Oha siki attı lan okçuya. Ha siki tutmadı mı? Tuttu mu lan? Tutmuş.
Malisli Malisli.
Öbür aslı vurayım.
Şurada D B'le. Tamam içine gelene vur. Bilmiyorum zaten öldü.
Öbürüne. Öbürüne.
Vur vur vur. Hepsi bizde kalacak lan.
Aldım hepsini. Hepsini tek tek tek. <laughs> Tek attım geçtim hepsini.
<laughs> Abi çar vuruyor anlıyor musun?
Canları da yarımdı biliyor musun? Destek koşuyorum direkt.
Aldım kürünü kanka. Almadım. Maliste. Bak hala koşuyor. Ölecek büyük ihtimalle. R'ye geldim. El attım Maliste hala. R'deyim ben de Okan. Öldü o. Bana gel bana gel. Şu şeyler nereye gitti ya kuadrat? Arkandaki yedir olursun lan Maliste. Maliste attım. Üçüncü skill ölür. Ya da Eko'ya. Es bana koş. Ha bir gelsene Doğukan şu Vladimir falan gelebilir buradan bir Eko.
Paris.
John yedi John full. Eko vursana bir eğer. Kaçarsa Torment'i bastım sola doğru kaçacak. Evet içine doğru evet.
beş.
Ya bir sen hassas gözünden yayın açmadık peki birazdan.
Açarız hocam. Ama bence öyle yapmayalım. Ben kapatırken sana tutarım.
Abi ben, o problem değil ya ben.
Daha iyi olur kanka senin için.
At.
Kim mi? Link hazır.
Blink atayım mı Doğukan?
At. Hazır.
At vur at vur at vur at vur.
Ha, yemedi. Kürünü attım. Maris.
Aa oğlum işte öldü öldü. Bak nasıl blink attım.
Güzel bir hacım. Tebrikler.